Uzun süredir hazırlık çalışmaları süren Bursaspor taraftar filmi Camcı için basın toplantısı düzenlendi.
Bütün burada Bursaspor taraftarının dilinden düşürmediği bir slogan var biliyorsunuz.
Yapımı İnsanat Derneği ve 16 mm Sinema Atölyesi tarafından gerçekleştirilecek filmin basın toplantısında ilk olarak dernek başkanı İlyas Sarı konuştu.
Görev alacak oyuncu arkadaşlarımız Altuğ Görgü, Murat Liman, Bülent Çiftçi, Yunus Emre Kılınç, Zuhal Köseoğlu.
Sarı filmi daha iyi koşullar içinde çekmek istediklerini, bunun için de maddi ve manevi destek beklediklerini söyledi.
Ben açıklamaya geçmeden önce filmimizin yönetmenini ve oyuncu arkadaşlarımı sizlere takdim etmek istiyorum. Yönetmenimiz Suat Oktay Şenocak. Filmde görev alacak oyuncu arkadaşlarımız Altuğ Görgü, Murat Liman, Bülent Çiftçi, Yunus Emre Kılınç, Zuhal Köseoğlu. Açıklamadan sonra onlara sorularınız olursa soru cevap şeklinde de son bölümü alabiliriz. Tamamen Bursa'nın öz kaynaklarıyla çekilecek filmimizde Bursa Şehir Tiyatrosu'ndan ve Devlet Tiyatrosu'ndan oyuncu arkadaşlarımız filmimize destek verecekler. Projemizi çekeceğimize olan inancımız öncelikle Bursaspor taraftarlarının arzu ve isteği arttırdı. Bu taraftar film olmayı hak ediyor. Çünkü onların da West Ham United taraftarlarından bir farkı yok. Hatta daha fazlası var. Ve tabii ki Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu ve Devlet Tiyatrosu oyuncularının karşılık beklemeden bu filmde bizlere destek olması şevkimizi biraz daha arttırdı. Aynı zamanda Bursa Valisi Sayın Şahabettin Harput'un da bu projeye destek verdiğini görmemiz bizim motivasyonumuzu üst seviyeye çıkardı diyebiliriz. Maddi destek bulmak için bu süreç içerisinde çalmadığımız kapı, başvurmadığımız merci kalmadı. Ancak bu anlamda kimseden destek bulamayınca daha iyi koşullarda çekme fırsatımız da oluşmadı. Gönül isterdi ki daha iyi koşullarda çekelim bu filmimizi. O yüzden kendi imkanlarımızla bu filmi Eylül ayı ortalarında çekmeye başlayacağız. İnancımız ve bize güvenen yüz binlerce yeşil beyazlı taraftarımız var. İşimizin zor olduğunu biliyoruz. Bu zorluğu aşmamız için bizlere katkı sağlayacak her türlü desteğe de açığız. Bu amaçla da İnsanat Derneği olarak bir hesap açtırdık. O hesaba da projeyle ilgili desteklerini esirgemeyecek olan kişilerin desteklerini alabiliriz.
Filmimiz taraftar olma psikolojisini irdeliyor. Alt metni bir taraftarın anatomisi.
Bizim için daha çok olayın sosyolojik ve psikolojik boyutu ilgilendiriyor. Yani Bursaspor taraftarı nezdinde geliştirdiğimiz bir karakterin yaşadıklarını anlatıyoruz. Biliyorsunuz Türk sinemasında bugüne kadar, hatta dünya sinemasında ele alırsak birçok konu işlendi film olarak. Fakat taraftarların psikolojisini irdeleyen özellikle Türkiye'de böyle bir çalışma daha önce yapılmadı. Ben de bir Bursalı ve bir Bursasporlu olarak <clears throat> yaklaşık 3 yıl önce bir öykü yazmıştım. Senarist Zafer Yılmaz arkadaşımla birlikte filmimizi senaryolaştırdık. Daha doğrusu öykümüzü senaryolaştırdık. Az önce Başkan İlyas Sarı'nın söylediği gibi uzun süredir bu projeyi gerçekleştirmek için mücadele ediyorduk. Gerçekten çok iyi olanaklarla da çekebilirdik. Fakat elimizdeki olanaklar bu filmi çekmeye yeterli. <clears throat> Şehir Tiyatrosu ve Devlet Tiyatrosu oyuncusu arkadaşlarımızın desteğiyle bu filmi çekeceğiz. Çekmememiz için herhangi bir neden yok. Yaklaşık 2 yıldır da Bursaspor taraftarının dilinden düşürmediği bir slogan var. Biliyorsunuz. Adı Aşk Bu Eziyetin. Gerçekten de Bursaspor taraftarını çok iyi özetleyen bir tanımlama bu. Hiçbir başarısı yok Bursaspor taraftarının. Neredeyse yani İstanbul takımlarını ya da işte diğer birkaç takımı kıyasladığınızda. Ama buna rağmen Bursaspor taraftarı özveriyle ve inatla ve sabırla ve tüm sıkıntılarına rağmen takımının peşinden gidiyor. Bu da bence çok saygıdeğer bir durum. Onların özverisini takdirle karşılamak lazım.
Burada Bursaspor taraftarı görmek de çok güzel. Yani bunun en büyük desteği kesinlikle ve kati suretle taraftarlar olacak belli ki. Çünkü başka kimse destek vermiyor. Ve biz şundan şüphe duymuyoruz. Bu iş güzel olacak ve güzel olduktan sonra herkes bunu sahiplenecek. Ama bu işin sahibi Bursaspor ve Bursaspor taraftarı olacak.
Bursaspor zaten yükselen bir değer Türkiye'de spor olarak, takım olarak. İnanıyoruz yaptığımız işe. Güzel bir şeyle karşılaşacağız, eminim bundan.
Bursa nüfusuyla, ekonomisiyle Türkiye'nin önemli şehirlerinden birisi. Hatta sunulurken marka şehri olarak sunulan bir şehir. Bu şehir belki coğrafi konumundan dolayı, İstanbul'a yakınlığından dolayı sanatı dışarıdan getiren bir şehir olmuş. Çok önemli festivallere imza atan bir şehir. Biliyoruz İpek Yolu Festivali ve diğer festivaller, Altın Karagöz. Tamam bunlar güzel, bunlar önemli ama asıl şehirdeki yaşantıyı, dokuyu değiştirecek olan dışarıdan parayla getirdiğiniz festivallerinden de öte burada kendi kaynaklarıyla şehrin içerisindeki dinamikleri oluşturan sinemasıyla, tiyatrosuyla bir oluşuma gitmektir.